Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Aldatmak dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor biliyorsunuz. Oylum ve Kahraman arasında bir yakınlaşma gerçekleşmişti. Kahraman Oylum'dan hoşlandığını tabii ki de Oylum'a belirtmişti. Bundan sonra neler olacak biliyorsunuz. Behram'ın vurulması ile ilgili de Oylum'un parmağı olduğu düşünülüyor. Tabii ki de ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Oylum burada bir ters köşe yaşanacaktır bu bölümde arkadaşlar, ama Kahraman her ne olursa olsun Oylum'dan vazgeçeceğini ben açıkçası düşünmüyorum. Tabii ki de Behram da önümüzdeki bölümlerde ölerek Aldatmak dizisine veda edecektir. Bu konu biraz fazla uzatıldı. Çünkü dizi başladığından beri, yeni sezon başladığından beri Behram yoğun bakımda yatıyor. Artık ölerek diziye veda edeceğini düşünüyorum. Aldatmak dizisine ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki Aldatmak dizisi analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.